Dokuzuncu sınıflarla yazılı hazırlığı, kümelerle ilgili son konular işliyoruz. Kartezyen çarpımlar, kümelerdeki A fark B'leri işliyoruz. yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir. Arkadaşlar A birleşim B dediğinde on iki, A kesişim B iki diyorsa hemen buraya ikiyi yazıyorsunuz. Birleşim dediği için burada bir artı iki eklediğiniz zaman ancak elemanların toplamını bulursunuz. Yani A kümesiyle B kümesinin toplamına kesişim iki olduğu için artı iki eklemeniz gerekir. Ama sizin şu an bununla ilgili bir konunuz yok. Çünkü burada B fark A'yı sormuş. Böyle bir şey sorarsa bir taraftaki A fark B kısmına bakın. A'da olup B'de olmayana X deyin. B'de olup A'da olmayana ise Y deyin. Zaten ikisinde olan da ortak kesişim iki size verilmiş. Hemen şurada çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği gibi S A çarpım, yani kartezyen çarpım, çarpım zaten biliyorsunuz. Çarpı S B'de olup A'da olmayan diyerek bunları şu şekil ikiye ayırın arkadaşlar. Ayırdıktan sonra bizim şuradaki genellememiz şuydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. X artı Y artı iki eşittir nedir arkadaşlar? Burada A birleşim B. Hatta böyle de demiyorum. Direkt diyorum arkadaşlar. X artı Y. Bütün küme neydi? X artı Y ve iki. Değil mi? Birleşimi. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Şu yazdığımın. Şurada tekrar göstereyim. A birleşim B idi değil mi? Çünkü biri A fark B. Şurası. Biri B fark A. Bu da kesişim. Hepsini bir arada veren nedir? A birleşim B'dir. A birleşim B'nin de ne olduğunu, on iki olduğunu biliyorsunuz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa dersek on ikiden ikiyi çıkarttınız, eşittir on dediniz. ona eşitlediniz. Diğer yönden size bir de bu verilmiş arkadaşlar. A elemanı çarpılır B ile. A elemanımız ne arkadaşlar? X artı iki değil mi? Burası A kümemiz çünkü. Burası da B kümemizdi. X artı iki, bakın eleman sayımız ne? X artı iki. Şurayı yazdım. Parantez içinde yazın arkadaşlar. Çünkü burada toplama var, karıştırmayın. B'de olup A'da olmayan, bunu da farklı renkle şuradan göstereyim. Bakın B fark A. O da nedir? B fark A, şu kırmızıyla gösterdiğim yer. Burası da Y. Kartezyen çarpma olduğu için çarpmayı koydum. Y dedim ve otuz iki dedim. Bana otuz ikinin çarpanları lazım. Bunu gördünüz. sekizinci sınıf birinci ünite konusu. Çarpanlar ve katlar. Öyle bir sayı bulacaksınız ki X artı Y eşittir on yapacak. Yani çarpımları on yapacak arkadaşlar. Ama burada unutmamanız gereken bir şey var. X'e iki ekleyeceksiniz.
Çünkü S A'da burada kesişimi de ekliyorsunuz. O yüzden X'e iki eklediğiniz için önce çarpımlarını. Ben hemen ne dedim? Buradaki onu gördüğüm için demek ki orta değer seçmem lazım. Buraya gidip de bir çarpı otuz iki ya da iki çarpı on altı yazamam. Ona yakın bir değer yazmam lazım. O yüzden dört çarpı dört kere sekiz otuz iki dedim. Ben x'e büyük olana x olarak düşündüm. Örneğin, örneğin arkadaşlar x olarak düşündüm. Yanlış anlaşılmasın. Buradan da sekizden, bakın bu ikisinin çarpımı otuz iki. sekizden ikiyi çıkarırsam altı yapar. Ben buna altı dersem, yani şu x için altı dersem ya da y için de diyebilirim. Fark etmez arkadaşlar şu an. Şu an önemli olan bulmam çünkü. Buna altı dersem diğerine dört demem lazım. Yani bunlardan biri x. Bakın x altı ise y dörttür arkadaşlar. Bu kadar bitmiştir. Yani yapmanız gereken bu. Ee, size bir ve ikiden demiş. bir, bir ve ikiden x ne olur? Yani bir ve iki dediği şu. Onu da söyleyeyim. Neden bir, neden iki demeyin. Burada arkadaşlar bakın B fark A demiş ya. <coughs> B fark A dediği için y'yi yazdık. Buradan bir y değerini bir de x artı ikiyi bulacağız. İkisinin çarpımı otuz iki. Ve buradan da x'in altı olduğunu yazdım. Yani cevap şıkkında altı yok. dört varsa o zaman dörttür diyeceksiniz. Bakın dört oluyor mu? Pardon dört, dört olmaz arkadaşlar. X'e dört diyemezsiniz. Neden? iki diyebilirsiniz, değil mi? Ya altı olur. Neden? Çünkü arkadaşlar biz buna sekizden altıyı çıkarttık. Anlaşıldı mı arkadaşlar? sekizden ikiyi çıkarttık. altı kaldı. sekizden ikiyi çıkarınca altı kaldı. Bu dört ise bakın bu dört ise y dört ise şu kısım sekizdi. sekiz olduğu için x'e altı dedik. Şimdi farklı renkle gösteriyorum. Bakın mesela maviyle göstereyim. Eğer biz y'ye sekiz dersek o zaman şuraya yazmış olduğumuz kısım dört olmalı. Buranın dört olması için de x'in iki olması lazım. Tamam mı arkadaşlar? Yani x eğer biz buradaki x artı ikiye sekiz değerini verdiysek x altı olacak. X artı ikiye dört çarpanının değerini verdiysek o zaman x'i iki bulacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Buna da dikkat edin. Ama size tavsiyem şudur. Büyük olan çarpma neyse, çünkü sekiz bakın burada büyük olan neyse onu artı ikili olan değere verin. Neden derseniz mesela burada eğer dört büyükse dörtten dördü çıkıp da sıfır diyemezsiniz. Yani x sıfırdır diyemezsiniz. Neden? Ee, boş küme olur.
O yüzden büyük değeri vermenizi öneririm. Devam ediyorum arkadaşlar. Ayrık kümeler diyor. Bakın ayrık kümeler dediğine göre iki kümenin toplamı neymiş? İki kümenin toplam eleman sayısı onmuş arkadaşlar. Birleşik küme değil, kesişim yok. A'da olup B'de olmayan yirmi dört tane eleman sayısı var diyor. İşte burada iş değişiyor. Buna dikkat edin. Bakın biz hemen ne diyoruz? Birine X dedik. Birine Y dedik. Ayrık kümelermiş. Birleşimi ondur diyor. İşin garibi bakın A ile B ayrı kümeler olmak üzere birleşimi ondur. O zaman X ile Y'nin toplamına on diyoruz. Ama burada çarpım yirmi dört diyor. Bakın A çarpı B yirmi dört. Demek ki ne diyeceksiniz? Toplamları toplamları on eden çarpımları düşüneceksiniz. yirmi dördün toplamları on eden nedir arkadaşlar? altı kere dört yirmi dört değil mi gençler? E, altı ile dördü topladığınız zaman ne yapar? on yapar. Bakın buradan buldunuz. Yani iki kümenin eleman sayılarının çarpımı yirmi dört ama eleman sayılarının toplamı onmuş. Öyleyse çarpımları on eden nedir? altı kere dört yirmi dört. Bakın toplamı on yaptı. Demek ki birinin elemanı dört ise bakın az önceki geldiğim örneğe geldi, gördünüz mü? Eğer birinciye dört derseniz ikinciye altı diyorsunuz. Birinci kümeye altı elemanlı derseniz ikinci kümeye dört dersiniz. Az önceki dört kere sekiz vardı ya arkadaşlar. Birine dört derseniz diğerine altı diyeceksiniz. Birine e, altı, sekiz derseniz diğerine iki diyeceksiniz demiştim ya. Bakın aynı örneği burada yapmış. Çünkü diğerinde ona eksik vermiş. Evet. A ve B kümeleri için bakın kartezyen çarpım. Ne yapmış arkadaşlar? Birinci A olduğu için demek ki A, B, C. Elemanı neymiş arkadaşlar? A, B, C. Diğerinin ne oluyor o zaman? Bakın B, C oluyor arkadaşlar. B kümesi için. Açıyorum, gösteriyorum. Bakın gördünüz. A, B, C, B, C. Farkı nedir? A'da olup B'de olmayan tabii ki sadece A'dır. Şuraya A yazıyorsunuz arkadaşlar. B kümesinin eleman sayısı nedir arkadaşlar? B, C değil mi? Bakın hep B, C diye gitmiş. İkinci seçeneklere bakacaksınız B kümesi için. Bakın. Şuradaki görmüş olduğunuz ikinci seçenek. Çünkü ikinci yazılan neyse ikinci yazılana aittir arkadaşlar. Birinci eleman ismi neyse bu da birinci elemana aittir. Tamam mı? Bakın. Birinci eleman hep birinci elemana ait. Yani X yazdığınız şurası X koordinatı, şurası Y koordinatı gibi düşünün. Hani koordinat yazarken X, Y diye yazıyorduk ya. O yüzden birinci koordinatta yazdıklarınız hep birinci kümeye aittir. İkinci kümeye ait olanlar şu okla gösterdiklerim de ikinci kümeye aittir. Bu yüzden A'da olan nedir arkadaşlar? A kümesinde küçük A'dır. Ve siz burada A fark B yazacağınıza göre buna A dersiniz. Buna da eleman nedir arkadaşlar? B ve A'dır değil mi? Bakın tırnaklı parantezle gösteriyorum. O zaman bunları çarptığınız zaman birinci için bu, ikinci için bu. B, A ve ne olur? C, A olur. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, bunlar kolay örneklerdi. O yüzden hızlı geçiyorum. Bakın A çarpı B yirmi demiş. Demek ki çarpımı yirmi olan A B kümesinin eleman sayılarının alabileceği en büyük en büyük değer nedir arkadaşlar? yirminin en büyük değeri bir çarpı yirmidir. En küçük değeri nedir peki arkadaşlar? Orta seçeceksiniz değil mi? Mesela yirmiyi elde ettiğimiz nedir? dört çarpı beştir değil mi? Demek ki biri dört, biri beş. En küçük değer için, en büyük değer için bir çarpı yirmi. Birinin eleman sayısı bir iken diğerininki yirmi. E bunları topladığınız zaman eleman sayılarını A için topladınız. Bak birinin A kümesinin, bu örnek veriyorum yanlış anlamayın. Bildiğim, yani bilmiyoruz çünkü A'nın B'nin hangisi olduğunu. B kümesi için bu dediğiniz zaman ikisini topladığınızda yirmi bir yapar. Mesela buna A dedim, buna B örnek verdim. Bu ikisini topladığınızda altı yapar. Değerler toplamı nedir diyor. Bakın birininki yirmi bir tane en büyük arkadaşlar. Birinin ise en küçük nedir? dört kere beş, pardon dört artı beş dokuz yapar. Yanlış söyledim. dört artı beş. Evet.
Hocam soru yanlış olmuyor mu?
Soruya en küçük değer diyor arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var çünkü. Bakın.
Çözümde hata var.
Ha, pardon, kapsamı unuttuk arkadaşlar. Hadi içindeyse çözümde hata yok, doğru. E, hadi A kümesinin B kümesinin içindeyse A şöyleyse B kapsar A ise, şimdi anladın mı? A'nın dört elemanı olur. B'nin kaç elemanı olur o zaman? Bak A'nın dört elemanı oldu. B'nin de bir elemanı var. O zaman ne dersin? B, bak bak şimdi böyle yaptığın zaman toplamda beş eleman görünüyor. Gördün mü? Toplam beş elemanlı. Yani B kümesi ne oldu? beş elemanlı oldu. A kümesinin içindeyse bunu tekrar sayamıyorsun o zaman. Toplam beş eleman diyorsun. O zaman en küçük elemanı beş oluyor. Bak o zaman oldu. Kapsamını düşüneceksin, tamam mı Çağrı? Eğer ayrı küme olsaydı, bak ayrı küme deseydi, burada ayrık dememiş. Ayrı küme deseydi o zaman dediğimiz doğru. Bununki dört elemanlı, bununki beş elemanlı derdik. Ama burada ayrık faktörünü kullanmadığı için şu şekil alt küme olacağını düşünmeniz lazım. Yani B'nin karnında A var. A'nın içinde de ne olabilir? dört tane eleman olabilir. dört tane, hatta beş tane eleman bile olur değil mi? Biz A'nın dört tane elemanı olduğunu varsayalım arkadaşlar. Niçin? Çünkü buradan dört çarpı beşi elde etmek için. B'nin beş elemanı var arkadaşlar. Bakın B'nin beş elemanı var. A'nın kaç elemanı var? Çağrı.
Çağrı, sesim geliyor mu? A'nın dört elemanı var değil mi arkadaşlar? Bakın buraya göre düşündüğünüzde A'nın dört elemanı var.
Dört. Pardon hocam, geç kaldım da mikrofonu açamadım.
Tamam, anladın mı şimdi burayı? Çünkü burada ayrık dememiş. Ayrık demediğine göre bunları B'nin karnında A, yani B'nin A'yı kapsadığını düşünün. A kapsamıdır B'nin B kümesinin dedik. Böylece ne olur? Bunun da dört, böylece beş kere dört ne yapar? yirmi yapar değil mi? Bak yirmiyi elde ettik. Ama bilmemiz gereken şu. Bu A'daki dört eleman zaten B'de de var. B'de de olduğu için zaten toplam kaç eleman var bu kümenin içinde? beş tane var. O yüzden beş elemanlıdır deriz. dokuz diyemeyiz. Eğer ayrık olsaydı dediğin doğru. beş artı dört dokuz derdik. dokuz elemanlı. dokuzla da ne yapardık? Ayrık olsaydı yirmi biri toplardık ve derdik ki otuz tane elemanı vardır derdik değil mi toplam? Ama burada ayrık demediği için ya da bileşik demediği için arkadaşlar en küçük dediğinden hemen bu kapsamı düşüneceksiniz. Kapsam nedir? A kümesi e, kapsamaktadır değil mi? A kümesini kapsamaktadır B kümesi. Yani A'nın içindeki elemanların hepsi aynı zamanda B'ye ait olduğu için. Şimdi toplam, şurada yeşil renkle gösteriyorum arkadaşlar. İyi bakın. Toplam bu kümenin içindeki eleman sayısı şu an nedir? beştir arkadaşlar. Bakın beş. beş olduğu için siz buradaki yirmi bir ile beşi toplarsınız. Evet, yirmi bir ile beşi topladığınız takdirde burası ne yapar? yirmi altı yapar. Şimdi kimse sormadı. Sormanızı istediğim şuydu. Peki hocam neden bu da bunun içinde değil? Daha küçük çıkardı değil mi? İçinde olsaydı. Evet. Niye böyle bir şey sormadınız bana? Ya konuyu iyi anladınız. Evet, biri düştü hemen. Evet, geri geldi. Evet arkadaşlar, Çağrı neden bunu bana sormadın? Daha küçük olması için buradaki biri içine alabilirdiniz hocam. Niye almadınız diye niye sormadın? Söyleyeyim mi? Bakın arkadaşlar, çünkü bize çarpan lazım. İki kümenin çarpımının yirmi olması lazım. İki kümenin çarpımının yirmi olması için biri beş elemanlı olacak, biri dört elemanlı olacak. O yüzden B'nin içindeki elemana daha düşük değer vermem lazım. Yani B'yi A'nın içine, yani A, B'nin içindeki kümeye A'ya dört demem lazım ki B'ye de bir eklersem B kümesi beş elemanlı olur. A kümesi dört elemanlı kalır. İkisini çarptığım zaman ne yapıyor Çağrı? Evet Çağrı.
Sesim geliyor mu?
yirmi olmaz mı hocam?
Efendim?
Hangisini dediniz? Kaçsa kaçı?
Bak. dört ile beşi çarpınca ne yapar?
Ha, yirmi tamam. Y- yirmi yanlış mı söyledim sandım da.
yirmi yapar değil mi? Bakın arkadaşlar beni iyi dinleyin. Bakın iyi dinleyin. Tekrar anlatıyorum. Şurayı siliyorum. Hızlı bir şekilde anlatmam lazım. Daha çok sorun var ve on dakika kaldı. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çizdim ben buraya. Şöyle bu B kümesi dedim. Buraya da içine A kümesi en küçüğü bulmak için. A'ya dört diyorum, B'ye bir diyorum. Neden? Çünkü B'nin eleman sayısının beş olması lazım. Tamam mı? A'nın eleman sayısının da A'nın eleman sayısının da dört olması lazım. Çünkü neden? İkisini çarptığım zaman ben yirmi sonucunu bulmam lazım. beş kere dört yirmi yapıyor. yirmi yaptığından dolayı buraya dışarı bir yazıyorum. Tamam mı? Dışına yani B kümesinin içine bir, A'nın dışına A'nın içine ise dört yazıyorum. Böylece beş çarpı dört yirmi yapıyor. İç içe gelen alt kümelerde bunun tamamı yani B içindeki elemanların tamamı beş olduğu için burası beş olur. E bunu da yirmi çarpı birden burayı da yirmi bir bulursak ikisini toplarız yirmi altı yapar arkadaşlar. Evet, kartezyen çarpımlarla ilgili son örneğimizi yapalım. Ondan sonra diğer örneklerimize geçeceğiz. Bakın burada kapsamaktadır diyor. Kapsamaktadır dediğine göre ne yaparsınız? Eleman sayısının iki katını alacaksın diyor. A birleşim B'yi alacaksın, yetmiş iki yapar. Bunu hemen çarpım durumunda yazıyorum buraya bakın. Şurayı çarpım durumunda yazdım. Eleman sayılarını ayırdım. Sonra bunu da iki katı dediğine göre arkadaşlar ne yaparız? Bakın. Demek ki biz A kümesine X dersek bakın A kümesinin iki katıymış arkadaşlar. A kümesine X derseniz B kümesi iki X olur. Şimdi buna göre değerleri yazın. A için X yazdım. A birleşim B o zaman iki X olur değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü kapsamış yani içindeymiş. Bakın arkadaşlar şeklimiz şu. Burası X ise burası X. Tamam mı? B kümesi, burası da A kümesi. O zaman B kümesinin eleman sayısı iki X olur. A kümesinin eleman sayısı X olur. Bakın A birleşim B de zaten kapsamına girer değil mi? Bakın nedir? A zaten birleşim B iki X. Şekle bakarsanız anlarsınız arkadaşlar. Bakın iki X. Sonra A ile B'nin diyor. Şurayı aynen bu neydi? yetmiş ikiye eşittir diyor. A'lar birbirini A, S, A, S birleşim B yazdım zaten. X çarpı iki X. Buradan da iki X kare yetmiş ikidir. Her ikisini ikiye böldüm. otuz altıyı buldum. otuz altı da altının karesi olduğuna göre X'imiz altı olduğundan arkadaşlar A kümesi altıdır. B kümesi de iki katı olduğu için on ikidir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ekran paylaşımını durduruyorum. Başka bir şey göstereceğim size.
Mesela şu soruya geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ekran paylaşımını açabilirsem. Kapanırsa geri açın arkadaşlar. Sorumuzu bitirelim. Evet. Bu soruda ne yapıyoruz arkadaşlar? Anlatayım mı gençler? Oku bakalım Çağrı.
A ve B aynı E evrensel kümenin alt kümeleridir. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısının tümleyeni on dokuza eşit. Ee, A'nın tüm elemanlarının tümleyen sayısı B, B'nin elemanları toplayınca on üç ediyormuş. Olduğuna göre E kaçtır demiş hocam. E'nin eleman sayısı.
Burada şöyle yaparsak ya bir dakika. Burada size ne diyor? Evrensel kümedir diyor değil mi? Bakın düşerseniz tekrar geri gelin arkadaşlar. Soruları bitirelim, tamam mı? Evrensel, e, Çağrı sen de ekran görüntüsü al ya da bir kenara yaz, tamam mı soruları? Şimdi A fark B, A fark B demiş. O zaman ne yaparız? S A. Bakın ikisini topluyorum arkadaşlar. İkisini topladığım zaman S A artı S fark A olmaz mı? Sonra bu ikisini toplarsam bakın diğeri de ne yapar arkadaşlar? S B fark, değil mi? Şöyle yapalım. Fark topladım. S B. Bakın ikisi neye eşit olur? Bunlar on dokuz ile yirmi üçü toplarsınız otuz ikiye eşit olur değil mi? E bu ikisi nedir? Evrensel küme değil mi arkadaşlar? Biri diğerinin tersi olduğunda, değil olduğunda ne olur? Kendisi ve değil olduğunda evrensel kümedir. Evrensel kümeyi anlatırken söylemiştim size. E bu da evrensel küme. O zaman iki evrensel küme eşittir neymiş? otuz ikiymiş. E bunu ikiye böldüğünüz zaman evrensel küme eşittir on altı oluyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Aldın mı ekran görüntüsünü Çağrı? Değiştiriyorum.
Hocam direkt kitap yanımda.
Ha, üstüne yazdın mı? Tamam. Şimdi diğer soruya geliyorum öyleyse. Cevap on altı. İki tane evrensel küme var. Bakın burada size ne diyor arkadaşlar? A birleşim B on iki diyor. A birleşim B on iki olduğuna göre hemen buradan şeklinizi çizin arkadaşlar. Evrensel küme şeklimiz nedir? Şudur. Hemen bunun üzerine de içine de yazalım. Bu A kümesi, bu da B kümesi diyelim. Biz bunu çizdiğimiz takdirde şöyle bir şey çıkar. A birleşim B on ikiymiş. Demek ki bunun tamamına ben on iki derim. Neden? Çünkü ortadaki kesişimi şu an bilmiyorum. A kümesi yedi diyor. A kümesi yedi olduğuna göre şu yedi elemanlı. Bakın aşağıdakine göre yazıyorum. A fark B ise üç. Yani A'da olup şimdi ben burada artık x'leri y'leri kullanırım. Ben buraya üç x derim. Buraya üç x diyeceğime göre tamamı yedi olduğundan yedi x olduğundan arkadaşlar. E buraya da dört x derim değil mi? E size ne diyor? Burada on iki diyor. Bu on iki ise on ikiden yedi x'i çıkarırsam ne kalır? beş x. Demek ki burası da x. Neden x diyorum? Çünkü bunlar payda durumunda. Belki bunlar sadeleşmiştir arkadaşlar. Sadece üç, yedi diyemem. Şimdi B'de olup A'da olmayan on tane dediğine göre bakın B'de olup A'da olmayan yani şuradaki beş x'imiz ne olur arkadaşlar? B'de varmış. E beş x eşittir on ise x eşittir nedir? ikidir arkadaşlar. X iki olduğuna göre bizim A kümemiz ne olur? yedi olduğuna göre iki kere yedi on dört. B kümemiz ne olur? dokuz olduğuna göre iki kere dokuz on sekiz arkadaşlar. Sırayla şunu diyorum. Bakın size ne demiş burada? Bir de şu var. Şuraya bakın arkadaşlar. A'nın değili ve B'nin değilinin kesişimi demiş üçtür. O zaman evrensel kümenin içinde bir de üç var arkadaşlar. Yani hem A'da olmayacak hem B'de olmayacak. A ve B'nin kesişimi değili diyor. Bakın tersi. A'da ve B'de olmadığına göre kesişim nerede olur? Evrensel kümenin içinde olur. Bunun anlamı budur arkadaşlar. O zaman siz ne yapacaksınız? Size buradan değillerini sormuş. A kümesi e, sizden B'nin değili nedir demiş. E biz B kümesini bulduk. Burası B kümesiydi. Burası A kümesiydi. B kümesi e, yazalım. üç x, pardon şurası üç x mi? Burası dört x. Evet, burası dört x ise burası beş x dedik. B'nin değilini bulacağız. B'de olmayanlar neler arkadaşlar? B'de olmayan. Şurası B'de olan bakın. dokuz x B'de var. O zaman buranın olmayanlarını yazacağız. Buranın olmayanı nedir? Bir tane üç x'tir A'nın içinde. Bir de evrensel kümenin içinde üç var. E bu üç de zaten neydi? iki kere üç altı yapar değil mi? üç çarpı iki artı üç eşittir dokuz yapar arkadaşlar. Bakın dokuz var. Nereden bulduk? B'nin değilini soruyor. B'yi sorsaydı dokuz x derdik, eşittir on sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Çağrı, burayı anladın mı?
Hocam ben şeyden sonra koptu. Evrensel kümede üç diyordu ya.
Bak şunu gördüğün zaman
<clears throat> Hocam onu anladım, devamı yok benden. Kafam karıştı ondan sonra.
işte bak üç diyor bakın A'da da olmayacak, B'de de. A ile B'nin kesişiminde olmayacak. A ile B'nin kesişiminde yoksa arkadaşlar bakın bu değil anlamına geliyor şu işaretler. A ve B'nin kesişiminde yoksa bilin ki arkadaşlar bu sayı evrensel kümenin içindedir. Çünkü hem A'da yok hem B'de yok. Kesişim diyor çünkü. O zaman üçü yazdınız buraya. Size diyor ki B kümesinin eleman sayısı kaçtır? B değilin diyor. Bakın B'de olmayan. B'de olanı biliyoruz değil mi arkadaşlar? B'de olan neydi? dokuz x'ti. Yani on sekizdi. B'de olan on sekiz olduğuna göre Çağrı. B'de olmayanları işaretliyorum. Bak buraya yeşil ile.
Bir nedir? Şu üç x'tir. Bir de buradaki üçtür. Biri evrensel kümenin içinde, biri de A kümesinin içinde, değil mi? Yani şurada bak. Bunlar B'de olmayan. O yüzden üç x ile üçü toplarsın. E üç x neydi? iki ile çarpacaksın. X'i burada bulduk. iki kere üç altı. altı ile üçü çarptığın zaman bunun toplamı, evet iki kere üç altı. üç ile de toplayınca dokuz. Anlaşıldı mı Çağrı?
Evet hocam, anladım, sağ olun.
Ekran görüntüsü aldın mı?